Bugün sizlere Kuşadası'nın gözde lokasyonlarından biri olan Değirmendere Mahallesi'nde, lüks ve konforu bir arada sunan harika bir yaşam alanını tanıtmak istiyorum. Öncelikle konumdan bahsedelim. Kuşadası merkeze oldukça yakın, doğayla iç içe, sakin ama bir o kadar da prestijli bir bölgede yer alıyor bu proje. Özellikle deniz manzarasıyla öne çıkan bu daireler, şehrin gürültüsünden uzak, huzurlu bir yaşam arayanlar için biçilmiş kaftan. Şimdi gelelim dairemize. Bu projede satışta olan üç artı bir dairelerimiz. Açık mutfaklı, ferah bir salon, üç geniş yatak odası, iki modern banyodan oluşuyor. Ve en güzeli, tam yüz metrekarelik özel bir terasa sahip. İster kahvaltınızı burada yapın, ister dostlarınızla akşam gün batımını izleyin. Bu teras, gerçekten size ayrıcalıklı bir yaşam sunuyor. Evinizde yerden ısıtma sistemi mevcut ve binada doğalgaz aktif olarak kullanılıyor. Akıllı ev teknolojisi sayesinde aydınlatma, ısıtma ve güvenlik sistemlerini telefonunuzdan bile kontrol edebiliyorsunuz. Kapalı otopark, site içi güvenlik kameraları, geniş yüzme havuzu, çocuk oyun alanı ve peyzajlı yeşil alanlar da bu yaşam alanının sunduğu artılardan sadece birkaçı. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni projelerde tekrar görüşmek üzere. Daha detaylı bilgi ve sunum için lütfen irtibat kurunuz.
Oh, oh, I'm gonna use every heartbeat. Oh, oh, today, not tomorrow. Oh, oh, I'm diving in so deep. Oh, oh, far from shallows. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, blinded by, blinded by the headlights. Running in, running in the headlights. Light me up, light me up, headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Baby, I'm all about headlights, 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 headlights. Oh, oh, I got a taste of a good life. Oh, oh, I never let it go. Oh, I, I can't gotta use all my nine lives. Oh, oh.